İstanbul Valiliği bir açıklama yaptı bir süre önce. Park ve bahçelerde, açık alanlarda içki yasağı uygulamasını başlatacaklarını söyledi. Bunun arkasından Kordon İş Adamları Derneği Başkanı Sayın Ömür Şanlı da İzmir'e yönelik, kordona yönelik bir alkol yasağı kordonda, açık alanda, yani çimenlerde alkol alınmaması konusunda bir açıklama yaptı. Bu tabii Türkiye'nin gündeminde de çok tartışıldı, gündeme geldi. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Yani İzmir, biliyorsun bu kordonu Ahmet Piriştina döneminde bu yeni alan, çimenlik alan yapıldı ve ben orada genç bir muhabir iken Ahmet Piriştina'yla birlikte çok yürüdük.
Evet.
Orası yapılırken biz her gün, her gün Ahmet Piriştina kordonda yürürdü.
Evet.
Her bir taşı kontrol ederdi ve gözlerinin içi parlayarak ben şöyle dediğini defalarca biliyorum. Burada diyordu, böyle yeşil gösteriyordu. Gençler oturacak. Ben diyordu bu çimenleri üzerine oturmayınız, basmayınız diye değil, oturunuz diye yapacağım diye böyle çok hayalleri vardı. Allah rahmet eylesin ve o hayalleri de gerçek oldu. İzmir'de orayı çok güzel kullanıyor. Son zamanlarda kullanım kalitesinde bir düşüklük olduğu, bazı yanlışlar yapıldığını kabul ediyorum. Fakat bu orada gençlerin oturup işte müzik çalarken bir bira içmesini engelleyecek bir şey görüyor musun ortada?
Şimdi şöyle, birincisi tabii kişinin kim olduğu üzerinden bir tartışma yürütülüyor. Yani
Ömür Şanlı anlamında mı?
Kordon İş Adamları Derneği Başkanı Ömür Şanlı AK Parti üyesi. Konak Belediyesi'nde AK Parti'de Grup Başkan Vekilliği var geçen dönem. Sema Pektaş. Bugün kendisini eleştiren baro başkanlığını bıraktıktan sonra Konak Belediye Başkanı olduktan sonra onun grubunda Cumhuriyet Halk Partili bir baro başkanı Sema Pektaş vardı. Karşısında grup başkan vekili AK Parti'yi temsil ediyordu Ömür Şanlı. Şimdi genel itibariyle bakıldığında tabii milletvekili adaylığı var bu seçimde. Bu en son genel seçimde aday gösterildi.
Dördüncü sıraydı bir de.
Aday gösterildi.
Ömür Şanlı.
Evet, Şanlı'nın durumu.
Şanlı.
Kızılay Konak Şube Başkanlığı var. Kızılay, iktidar. Bunlarla beraber değerlendirildiğinde biraz şey duruyor. Tartışma yaratan bir hale gelmiş gözüküyor. Ama tabii İzmir yaşam tarzına, yaşam koşullarına, o özgürlüğüne, zaman zaman Cumhurbaşkanı ile başlayan bazı bakanlarla devam eden ve daha sonra birçok isimlerin gündeme geldiği iddia edilen birçok şeyler var. Emareler, birçok değerlendirmeler, birçok benzetmeler var. Bunun üzerinden halen daha siyaset yapılıyor. Şimdi geçtiğimiz hafta Açıklama yapan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Atilla Sertel dedi ki işte iktidar partisi eğer İzmir'i alırsa bu tartışmadan önce kordonda insanların çimlerin başına zabıta gider ve onların hepsini engeller, orada başlarında durur diye bir açıklama yapmıştı. Bu durum daha sonra değerlendirildi. Şimdi böyle bakmak lazım ama açıklamanın metni aslında ilk başta Ege'de Son Söz'de yayınlandı. İlk.
Hı hı.
Daha sonra oradan alıntı yapılarak büyüdü.
Evet, doğru. Yani Ege'de Son Söz'de katıldığı programda yaptı.
Evet.
Programda.
Hayır yok. Normal bizim arkadaşlarımızdan, muhabir arkadaşımız kendisini telefonla arıyor. İstanbul'daki mevzu gündeme gelince İzmir'le ilgili değerlendirme soruyor ve İzmir'den o metin çıkıyor. Metnin içinde aslında Ömür Şanlı'nın söylediği sözler içerisinde burada alkol yasaklansın, kesinlikle bu alkol satışı buralara yapılmasın, buralarda insanlar yeşil alanlarda alkol almasın gibi değerlendirmeler yok. İyice okuduğunuz andan itibaren asayiş olaylarının artmasını anlatıyor. İşte alkol kullanımından kaynaklı çok ciddi derecede olayların çıktığını anlatıyor. Ve oraya gelen raporların, polis ve emniyet raporlarının daha fazla arttığı ile ilgili değerlendirme yapılıyor. Bunun temelinin hem polis kayıtlarında hem de o bölgedeki yaşayan insanlar tarafından yapılan analizlerde bunun kaynağının gürültü patırtıdan kaynaklı olduğunu ifade ediyor. Geçtiğimiz haftalarda Konak Belediye Başkanı, Cumhuriyet Halk Partili Abdülbatur kaç dönem Narlıdere'de Belediye Başkanlığı yaptı. Şimdi Konak'ta açıklaması var. Açıklamasında diyor ki biz aynı problemi şeyde yaşadık. Narlıdere'de yaşadık. Sahil evlerinde yaşadık. Sahil evlerinde bir peyzaj düzenlemesi yaptık ve çalı tipi ağaçlandırma yaptık. Kordona bu alana bir çalı tipi düzenlemeyle oturmayı engelleyecek, her tarafa yayılmayı engelleyecek bir peyzaj düzenlemesi yapabiliriz, yapmalıyız diye açıklaması var Abdülbatur'un. Bundan önce açıklama yoktu.
Ben hiç katılmadığım bir açıklama bu arada, hemen onu söyleyeyim. Evet, biliyorum.
Evet, bu çalı işine ben de karşıyım.
Şimdi daha önce Aziz Kocaoğlu döneminde o dönemin genel sekreteri, o dönemin o bölgeden sorumlu genel sekreter yardımcısının aldığı kararla akşam hava kararmasına çok yakın bir süre zaman diliminde kordonun fıskiyelerle çimlerin sulanması ve insanların arka planda oraya oturamaz hale getirilmesiyle ilgili birçok işlem yapıldı.
Evet.
Orada insanlar bir dönem hiç oturamadılar. Oturan ıslanacaktı. Islanmasın diye sulama kararı aldılar. Sulama kararını alan Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'ydu. Dönemin Genel Sekreteri Ersu Hızır'dı.
Yanlış, yanlış,
Genel Sekreter Yardımcısı vardı.
yanlış.
Aynısı.
Kontrol edemediğin alanı o şekilde kontrol edeceksin. Zabıtanla, emniyetten destek alarak kontrol edeceksin. İzmir'in ruhudur.
Şimdi o bölge
İzmirli dışarıda yaşar. Orada çimenlerin üzerinde sen asayişi sağlayacaksın ve insanlar orada çimende keyif yapacaklar. Böyle bir şey olabilir mi? Sahil evlerinde söylediğin yer, ben çok iyi biliyorum.
Bakü Parkı'nın olduğu bölge.
Orada herkes arabayla geliyorlardı, mangalları açıyorlardı, mangal dumanları işte evlere geliyordu. Evet, şimdi bir düzen yapıldı ama orada alkol alınmıyor diye bir şey yok. Bankta oturuyorsun, Paşalar gibi çerezini yiyorsun. Hiç insanlara hele pandemi döneminde evlerinde çıkıp ya da yani bir yeşil alanda hava alıp para harcamadan, yani ya da cüzi bir miktarda para harcayarak orada nefes alma imkanıdır bu. Gel bak şimdi sahil bizim Mithatpaşa tarafında yaz akşamları herkes sandalyesi, iki sehpası, herkes 10 kişi, 5 kişi arkadaşları herhangi bir kafeye gitmektense o şekilde tüketim yapanlar da var. Dediğim gibi Ahmet Piriştina'nın rüyası orada gerçekleşti. Çok uzun dönemde bu çok mükemmel bir şekilde yaşandı. Neden o zaman son 5 senede, 10 senede bu terörize oldu, kötü kullanılıyor? Hem temizlik anlamında, hem asayiş anlamında, hem alkol kullanımı anlamında. Bunu, şimdi bu o zaman arabalar kaza yapıyor, o zaman arabaları yollardan geçirmeyelim demek gibi bir şey. Böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi şöyle, evet.
İzmir'in ruhu kordondur. Balkonlarda oturur İzmirliler, açık havadır. İstinye Park'ın yapılan şeyleri neden kullanılmıyor bazı yerleri? Mimarisini İstanbullular yapmış, kapalı alan kullan, İzmirli açık havada yaşar. Yani oraya dikenli çalı koyalım. O zaman karşı 10 metre ötesinde kafelerde insanlar oraya bir kişi 500 lira bırakıp orada bir bira bir falan kullanabiliyor. 10 metre ötesinde de genç iki gitar çalacak. Önemli olan oranın düzenini sağlamak. Yıllarca nasıl sağlandı? Yıllarca o düzen nasıl sağlandı? Bana biri bunu anlatsın. Şimdi bu düzen sağlanamıyorsa ekstra insan mı getirildi? Demek ki bir hata var.
Hanzade, ben şunu da kabul etmiyorum ya. Orada bir düzensizlik falan yok ya. Yani kordonda ben de
Var. Hayır.
Var oluyor.
Hayır, hayır.
bak şimdi dur bir dakika.
Var.
Bir dakika şimdi bir de bu konudaki ya her yerde oluyor.
Ya asayiş olayları oluyor tabii.
Asayiş olaylarının olmadığı yer mi var?
Hayır, hayır. Hayır. Bak, kordon yönetmeliği nasıl kullanılmıyorsa orada yeni yapılan otellerin gidin bakalım.
Hanzade bir dakika bak.
O ayrılan yerleri olduğu gibi kapatmışlar. Kordon yönetmeliği kullanılmıyor, kontrol edilmezse
Şimdi burada bir sorun var gibi algılatılıyor. Her yerde ne kadar sorun varsa asayiş her yerde, bakın her yerde insanların toplu olarak bulunduğu her yerde ne kadar sorun varsa orada da o kadar sorun var.
hayır var.
Ben hem kızımla hem eşimle defalarca başından sonuna ayda en az bir defa iki defa yürürüm. Hiçbir sorunla karşılaşmadım. Ben bir gazete yöneticisiyim. Yani kordonda kavga, cinayet bilmem ne. Kaç tane genç...
Hayır, kavga oluyor. Ne yazık ki oluyor.
Bir dakika, hayır. Kavga olur. Böyle şeye yansıyacak kadar. Kamuoyuna yansıyacak. Böyle bir şey yok ya. Yok böyle bir şey. Tamam, böyle bir algı oluşturulmasın lütfen. Senin dediğin, senin söylediğin gibi bakın
Yani kordona dikenli şey dikelim, insanlar oraya oturmasın.
Yani onu söyleyen başka bir şey.
güvenlikçi politikalarla özgürlüklü politikalar arasında bir denge kurmamız lazım.
Biz özgürlükçü bir ülkeyiz. Biz İran gibi, Suudi Arabistan gibi, Orta Doğu ülkeleri gibi ülkelerden değiliz. Hele hele İzmir hiç öyle değil. Dediğin gibi İzmir yazın dışarıda, hatta kışın bile dışarıda yaşanan bir şehir. Ama bu düzensizlik falan değil. Herhangi bir sorun varsa senin de dediğin gibi arkadaş, senin polisin var, senin zabıtan var. İki tane motorlu devriye koyarsın başından sonra. Biri bu tarafa doğru gelir polisin.
O zaman belediye niye var ya?
Bir de biri bu tarafa doğru gelir polisin.
Zabıta niye var? Parantez içinde şunu söylemek istiyorum.
Hiçbir sorun olmaz.
Ömür, bunu izleyen şimdi seyirciler şunu bilmiyorlar, izleyen seyirciler muhtemelen.
Orada herhangi bir sorun yok. Onu söylemek.
Bu Kordon İş Adamları Derneği Başkanı Sayın Ömür Şanlı'nın orada bir işletmesi var. Diğer bütün işletmeler gibi.
Ya olabilir, ben onu suçlamak
Ve
Hayır, hayır.
istemiyorum.
işletmeleri temsil ediyor, öyle söyleyelim.
Yani evet, şimdi
Evet.
Hayır.
aslında tartışmanın sebeplerinden bir tanesi kişinin siyasi durumu bir, ikincisi mekanla ilgili ilişkileri.
Bu arada rakıların efendisi diye bir şeyi var yani.
Yani mekanla ilgili ilişkileri var.
Arkadaşlar o mekanlar da dolu.
Sıfatı da var.
Ben rakısında birasında değilim.
Boş değil ki o mekanlar.
Ben İzmirli ya da İzmir'e gelmiş herhangi bir orada gezmek isteyen insanın, ben şuna şahitim. Kamerasıyla bir İzmir dışından gelmiş birisi o yürüme yaya yolunda yürürken şöyle dedi, böyle İzmir şeyi çekiyor. İnsanları, gençleri, çimende yaşayan vay anasını, vay anasını, vay anasını diye ben çekim yaptığını biliyorum.
Hanzade, ben birkaç belediye başkanından kordon gibi yapacağız diye ben ulusal televizyon İzmir'in kordonu gibi özenerek birkaç belediye başkanı şöyle bir yerimiz
Bu geri düşmektir.
Şimdi bu
var.
Ya şeyi söyleyeceğim.
konuda
Şimdi en son şunu söyleyeyim. Ömür Şanlı Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde bakın işte İzmir'in dokusuna uygun denilen bir adam. Bakın işte rakı içiyor, alkol alıyor. Bu adam Ertuğrul Özkök'ün hakkında rakıların efendisi diye yazı yazdığı bir adam.
sorun, evet.
Yani kişi ideolojik olarak bir de başka
Burada
Benim sözüm burada herkese.
değerlendirilir. Şahsen değerlendirilir başka bir şey.
evet. Yok sen haklısın.
Benim sözüm herkese burada.
O başka bir durum. Ben kamuoyuna yansıması meselesi var ya, kamuoyuna yansıması meselesi 3-4 yerden bakıldığı açıdan yansılıyor.
Büyük şehirde alsın, konakta alsın payını. Evet.
Mekan sahibi olması.
Valla İzmir hakkını savunamazsa, İzmir kordonunu koruyamazsa tabii böyle laflar edilir. Ben onu söyleyeyim.
Şimdi bu arada Ömür Şanlı alkol almıyor mu?
Şimdi bir dakika.
O da içiyor.
Burada bir şey söylemek istiyorum. Hanzade'nin haklı yükselişi normal, haklı. İzmir, kordon, Mustafa Yılmaz zaten programın başında İzmir'in birkaç simgesi varsa biri kordondur demişti. Şimdi kordon üzerinden konuşuyoruz da aslında Ömür Şanlı'nın talihsizliği AK Parti üyesi olması, milletvekili olması, AK Partili olması.
Evet.
Ömür Şanlı bu cümleleri CHP'li olarak etseydi çok sorun olmazdı. Bu sefer kordonda yaşanan asayiş olayları üzerinden konu tartışılırdı. İşte istatistikler ortaya konurdu vesaire. Şimdi Ömür Şanlı diyor ki aslında kordonu da kastetmeyerek söylüyor.
Yeşil alanlarda ki alkol yasağı İstanbul'daki gibi, şimdi İstanbul'daki gibi yasak İzmir'e de gelsin, alkol filan denildiğinde yasak kelimesi zaten başlı başına İzmir'in ruhuna ters bir kelime. Orada bence iletişim stratejisi açısından bir hata yapıyor Ömür Şanlı. Alkol yasağı, İstanbul'daki yasak bize de gelsin. Fakat İzmir'in, evet, kordon yönetmeliği olan, İzmir'e Priştina'nın mirası olan, İzmir kültürünü doğrudan yansıtan bir alan. Fakat İzmir'in geri kalan arka mahallelerindeki parklarda ciddi bir kontrolsüz içki kullanımı ve buna bağlı asayiş sorunları, biz içki, uyuşturucu, madde var ve bunlar İzmir'de yaptığımız yerel yönetim araştırmalarında önemli şikayetlerden biri olarak ortaya çıkıyor.
Sadece içki mi? Uyuşturucu.
Yani bu kentin yeşil alanlarında bir asayiş sorunu var. Bu asayiş sorununu işte senin de vurguladığın gibi kim? Devlet, devriye, zabıta, buna benzer alanların kontrol ve yeniden o insanların halkın kullanımına oraların verilmesi gerekiyor. Burada İstanbul gibi değil, İstanbul gibi kelimesi belki veya yasak kelimesi irite ediyor insanları ama Ömür'ün açıklamalarına baktığım zaman Ömür Şanlı'nın açıklamalarının içerisinde bunlar da var. Sadece kordonu kapsayan bir açıklama değil.
Ha, çocuk parkında alkolün ne işi var?
Sonuçta Ömür Şanlı
Tamam.
çocuk parkında diğer insanların bankların olup da normal nefes alıp alması gereken, vatandaşın kullanması gereken yerlerde bir takım insanlar bir takım yerleri sürekli olarak işgal ediyorlar. Oralarda kontrolsüz alkol ve madde tüketimleri var ve bunlar da ne yazık ki asayiş tarafından yeterince kontrol edilmiyor ki bizim yaptığımız yerel yönetim araştırmalarında güvenlik sorunu olarak bizim karşımıza çıkıyor. Ama kordon İzmir'in yaşam kültürünü, hayata bakışını, işte modernitesini ve birçok şeyini temsil eden bir yer. Buralarla ilgili yapılan değerlendirmelerde biraz daha dikkatli olmak lazım. Bu açıklama beni, yani Ömür Şanlı'nın biraz maksadı aşan bu çıkışı beni 2001 yılında dönemin İzmir Valisi Alaaddin Yüksel'in kordondaki işletmelerin kapalı alanları dışındaki bölgelere, daha doğrusu işletmelerin biliyorsunuz önünde bir açık alan var. Yani İzmir açıkta yaşar diyorsun ya.
Evet.
O alanda içki servisini yasakladığı güne götürdü ve linç edilmişti Alaaddin Yüksel. Yani çok kötü bir başlangıç yapmıştı. Evet, sonrasında toparladı, İzmir'le barışık bir şekilde bu kenti sel basarken çizmelerini giydi filan falan, bir şekilde kendini affettirdi ama gelir gelmez ilk icraatı kordonda içki yasağı olması nedeniyle hatırlıyorum Hürriyet Gazetesi tarafından o kafa diye manşet atılmıştı. Kocaman fotoğrafı verilerek o kafa diye 9 sütuna manşet olmuştu. Yani İzmir buna bir yaşam alanına, yaşam tarzına müdahale olarak bu iş süreci okur.
Ama bu kentin yeşil alanlarında da alkol meselesini, alkol kullanımını, alkole ve maddeye dayalı işgali de sonlandırması gerekir. Devletin asayiş ve kolluk kuvvetlerinin. Ben de bu alanda bir küçük katkı koymak istedim. Teşekkür ederim.
Ne yazık ki.